Binalar çökmeden şebeke çöküyor. Abi bu kaç depremdir? Be eşkıyalar, bu ülkeden milyarlarca para topluyorsunuz her gün. Bütün iletişim operatörleri iktidarın arpalığına dönüştürüldü. Yandaş kanalları finans etmek üzere kullanıyorlar. Şu anda Türkiye'deki yandaş kanalları kim finanse ediyor biliyor musun? Turkcell, Telekom, Ziraat Bankası, Halkbank. Türkiye'nin en önemli şirketlerine akbaba gibi çöktü bütün AK Partililer. Değer sahibi olmamak tok olmamayı beraberinde getirir. Açgözlülüğü beraberinde getirir. İnsani davranmayı, empati kurmayı, bütün bunları yok eder insan olmamak. Büyük bir açgözlülükle toplanma alanlarını bile yok ettiler. Yani normal bir deprem olsa, binalar yıkılsa zaten üzerimize yıkılacak ki. Toplama alanlarını yok ettin değil mi? İnsanlar kalkıp geziye gidiyorlar. Çadır kuruyor ya. İnsan korkmuş, canhavle kendini Gezi Parkı'na atmış. Çadır kurmuş. Dönüyor onu, polis de çadırı kaldırıyor. Çünkü bu ülkeden korkuyorlar. Çünkü bu insanlardan korkuyorlar. Onların tek kutsalı var, iktidarlarını sürdürmek. Tek kutsalları. O iktidarı sürdürmek için aman Gezi'de yeniden bir kıvılcım çıkar diye umursamıyor. Evimden kaçmışım, sokağa atmışım kendimi. Çadır kurmuşum. Sen bana polis gönderiyorsun, buradan kaldır. Nereye gideyim? Sen bu ülkenin düşmanı mısın? Sen benim hayatımın düşmanı mısın be kardeşim? Nereye gideyim? Nedir bu kadar korkuyorsun? Sen niye bizden bu kadar korkacak duruma getirdin kendini? Ne yaptın bu ülkeye? Nasıl bir kötülük yaptın? Nasıl bir ihanet yaptın ki? Üç insanın bir araya gelmesi senin ödünü koparıyor. Değil mi? Ne yaptın?